Ve merhaba arkadaşlar, nasılsınız bugün sizlerle arkadaşlar? Çok güzel bir videoyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sizlerle elmas kasma, fuse taktiği, coins kasma çok güzel bir video arkadaşlar. Hatta şimdi arkadaşlar yani biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni güncelleme geldi ve yeni güncellemede çok şeyler arkadaşlar yani bak falan vardı arkadaşlar, yani artık bilenler biliyor arkadaşlar, her neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Her neyse şuraya bir gireyim. Ha. Bankaya giriyorum arkadaşlar. Bankamda evet yani her şey. Bankama giriyorum. Diğer yan hesabımdaki banka. Çekelim. Çekemiyoruz. Evet arkadaşlar, niye hiçbir fikrim yok ama böyle işte bir bak. Yani yapacak bir şey. 35 milyarı var. Yani büyük ihtimalle diğer telefonumu alıp yani hesabıma girerim. Bu elmasları da alıp çünkü arkadaşlar GR alacağım. Arkadaşlar yani 100 aboneye geçtiğimiz zaman GR çekiliş yapacağım demiştim arkadaşlar. Vallahi çok abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bir yavaş be yani, ben de arkadaşlar kazanmak istiyorum ya. Allah Allah Allah, yavaş olun Allah Allah arkadaşlar. GR kazanacaksınız diye. Her neyse arkadaşlar, bakın sizlerle şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şunlar hepsi karton coins. Yani evet gördüğünüz gibi hepsi karton coins. Bir tanesi chest breaker daha hızlı kırıyor. Hepsini bir koyalım arkadaşlar. Yani elmas kasabilmek için şunları göstereceğim. Dur dur bir saniye. Eksik bir şey var. 9 tane kuşanıyor. Tamam. Şöyle arkadaşlar. İşte bakalım kaç bir tıklaşta kaç 1,5 milyon falan verdi. Bence çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer şey kasmak istiyorsanız, bana kasmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir şey var. Gideceksiniz arkadaşlar. Server boost arayacaksınız arkadaşlar. Server değiştireceksiniz arkadaşlar. İlla yani server boost şey basmak istemiyorsanız siz mesela arıyorsunuz arkadaşlar böyle coin, triple coin, server boost, triple damage falan filan. Bunu şöyle arkadaşlar bıraktık şu an. Arkadaşlar ben de mıknatıs olmadığı için yani her bir 5 dakika gideceğim oraya. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Doodle Farm'a gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar az az sonra göstereceğim arkadaşlar. Bu video uzun olacaksa beni ilgilendirmez arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir video. Şuraya girdik arkadaşlar. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu kutudan açacaksınız. Arkadaşlar bunları tamam arkadaşlar, yani şu yeni ek falan geldi diye arkadaşlar bunları bırakıyoruz. Bunlara hiç karışmıyoruz arkadaşlar. Buradan açacaksınız arkadaşlar. Biraz sesi kısalım çünkü çok ses var. Sesi şöyle kısayım. Şurada arkadaşlar hiç ayarlarla hiç oynamıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlarla çok oynandı arkadaşlar, her neyse. Şunları şöyle yapayım. Hepsini nasıl kalsın. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Açtıktan sonra çıkan petleri şu Doodle Shark'ları ne yapacaksınız arkadaşlar? Gideceksiniz şu Doodle, yani normal Doodle Shark'ları Golden'e çevireceksiniz. Golden'e çevirdikten sonra az sonra göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir alanımız bir fullensin, sonra geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, inventory doldu. Şimdi arkadaşlar, aha oyun çok kastı. Niye? Çünkü petlerimi şey atmıştım. Hadi arkadaşlar, hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Hayır. Git oraya. Şimdi bakalım kaç veriyor? 60. Hadi arkadaşlar, 70'e yakın para verdi. Çok iyi bence. Her neyse arkadaşlar, burada açtık, bakalım ne çıkmış. Uuu, Doodle çok çıkmış. Her neyse, size az sonra göstereceğim arkadaşlar zaten. Size az sonra zengin edeceğim, bekleyin lan. Her neyse arkadaşlar, şimdi ben shop'a gideceğim. Yani spawn'a gideceğim işte. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ne diyecektim? Ha. Arkadaşlar eksili pet isteyenler birileri vardı. Arkadaşlar ben sizi unutmuyorum. Vallahi aldım arkadaşlar, listenin başıma koydum arkadaşlar pet isteyen kişileri. Hepinizi bir videoda toplatacağım arkadaşlar. Hepinizi bir videoya toplayacağım. Şu an exclusive'ım hiç yok. Ya var da onlar benim için önemli. Yani exclusive satın alıp size dağıtacağım. Hatta yakında bir video yapacağım. Exclusive satın alıyorum falan filan. Bir böyle bir video yapacağım mesela. Şu bankaya bir geleyim. Bankada kaç var arkadaşlar? 6 milyar. Bir 3 milyar alacağım. Alacağım arkadaşlar 3 milyar. Yok, evet, 3 milyar alacağım arkadaşlar. Hepsini exclusive alacağım. Sonra size dağıtacağım arkadaşlar. Her neyse şimdi arkadaşlar. Şunları da yapacağız değil mi? Aynen öyle. Arkadaşlar ben bir yapayım. Geleyim arkadaşlar. Çok şey olacak. Video uzun olmasın. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım bakalım. Şimdi envanterde oldu oldu. Çok iyi oldu. Ah Marshall. Bir bakalım Marshall'da ne var ya? Aa, ötekini kaldırmışlar. Niye ki? Hiçbir fikrim yok ama kaldırmışlar arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar ben şu an videoyu saat 10, yani 10.30'da çekiyorum ve yani arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir elmas kastım. Her neyse şimdi ben bunu alacağım. Bir tane alayım ya, bir tane alayım yeter. Her neyse arkadaşlar, bunu bir Dark Matter'a atayım.
3 gün sonra alırım, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları çok seviyorum ya. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Sonuçta hani çok güzel bence. Sonuçta elmas kastığım için. Bakın arkadaşlar bak bu shiny. Bu da shiny. Bu da shiny. En sondaki shiny değil artık. 13 kuartrilyonluk gücünde ben görmüştüm. Gerçekten çok iyi. Bunları da 3 gün sonra, 4 gün, 4 gün sonra. Bunları 4 gün sonra. Bunları da bu da 3 gün sonra. Her neyse arkadaşlar, önemli değil. Şimdi bir gidelim arkadaşlar fuse makineye. Bence yani çok saçma eğer 20 milyondan açarsınız. Şu en bağlı ekten açarsınız. Çok saçma. Elmas da, şey yani coins takasmayı yani biraz zorlaşır arkadaşlar. Şimdi nerede ha? Hatta şunları bir hepsini bir çıkartayım ya. Ha tamam arkadaşlar. 6 tane fuse diyoruz. Bakalım ne geliyor. Shark geldi. Arasını her neyse arkadaşlar, 7 tane fuse dediğimizde şey geliyor. Bir şey dur. 7 tane fuse dediğimizde arkadaşlar Leon geldi, güzel. Arkadaşlar 7 tane fuse dediğimizde ya Leon ya da Drago geliyor. Gerçekten ikisi de çok iyi. 6 tane fuse dediğimizde yine Leon geldi. Ama bazen sekebilir arkadaşlar. Bazen işte Rainbow'sunu verebiliyor. Onun için 7 en iyisi bence, bana göre 7 en iyisi. Siz de bence de 7'yi şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanabilirsiniz 7'yi. Her neyse, evet şu an 7. Evet şu an formülümüz 7 arkadaşlar. Şu an 5. Şunu bir çıkartayım. 5 nereye geliyor ona bir bakacağım arkadaşlar. 5 nereye geliyor? 5'te Leo geldi. Vay be, güzel. Şimdi arkadaşlar şunu 4 tanesini koyduğum zaman Legendary Doodle Raccoon muydu, öyle bir şey miydi? Her neyse ama 4 tane fuse dediğimizde Golden bir şey geliyor. Bu da Golden. Oo, 200'lük. 5 tane yapalım. Ya 5 tane iyi. 5 tane evet arkadaşlar. 5 tane çok iyi. 5 tane şu Doodle'dan geliyor. Evet bence iyi. Biraz çözüyoruz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Çözüyoruz. Şimdi bunları şöyle yaptığımız zaman şu kaç TL'lik? 300 TL'lik. 4 tane yaptığımız zaman Rainbow'su geliyor. 4 tane daha yapalım. Rainbow'su geldi. Şunları da yapalım arkadaşlar. Ne gelecek? Bir üstü daha gelecek. 700 trilyonluk. Bakın bunlar gerçekten çok iyi. Şunu dur. Şunu koyacağım. Şunu koyacağım. Bir de şunu koyacağım. Şey geldi. Her neyse bence iyi. Tamam. Şu an arkadaşlar bunları yaptık değil mi? Şunları yaptık. Bakalım gördüğümüz gibi şunları yaptık arkadaşlar. Bunları sadece şeyden açacaksınız arkadaşlar. Gizli yerdekinden açacaksınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten en sondaki yerden açmanız hiç mantıklı değil. Ben arkadaşlar ben hastayım ya. Böyle 100 coins. Her neyse arkadaşlar biz şimdi gidelim. Petleri satmaya çalışacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım, inşallah çabuk satılır. Zaten arkadaşlar saat 11 olacak yani. Bu videoyu akşam indiririm falan filan diye düşünüyorum. Akşam indirilmiş olacak diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar 2 saat içinde böyle kastım. Yani bence de çok iyi. Çok çok iyi. Hemen arkadaşlar fiyatlara koyacağız arkadaşlar vallahi şimdi. Evet, burada boş bir tane var. Alalım. Her neyse. Şimdi bu 40 milyon falan filan satıyor. Her neyse, önemli değil arkadaşlar. Şimdi bunları bir dur. Şunu bir koyalım arkadaşlar. Bunu bir 160 milyona koyacağım. Gerçekten 160 milyona satılır çünkü ben sattım arkadaşlar. Şunları da bir 100 milyona koyacağım. Koyacağım 100 milyona. Bunları daha kaça koyayım? Hatta bununla beraber olsundur. Şunu dur bir saniye, şöyle şöyleyse. Bu da 120'ye gider ya. Bu da 120 milyona gider. Gerçekten çok yani böyle deliler gibi elmas kasarsınız arkadaşlar. Bunu da 70 milyona koyacağım. Bunu da arkadaşlar kaça koyayım? 50 milyona falan koyayım ya da 100 milyona koyayım. 100 milyona koydum. Bence yok, 100 milyon çok şey oldu. Her neyse. Alayım şunu. Golden oldu ya. Golden ya arkadaşlar, onun için. Tamam. Şunlara koyduk arkadaşlar. 200 milyona mı satıyoruz? Chest break alıyoruz arkadaşlar. Dermişiz. Evet. Ne yapıyor arkadaşımız? Ya <laughs> arkadaşlar chest breaker bulmuşum. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Niye çıkıyorsunuz ya? Yeter ya. Chest breaker var mı? Varsa da zaten şey gibi satıyorsun. Chest breaker var. Varmış. Lan bu silent bile değil ya. Hadi her neyse arkadaşlar, çok üzüldüm şu an. 300 milyon satıyor. Tamam. Her neyse arkadaşlar, biz bunları bir satalım, geleceğim arkadaşlar valla yani. Evet kardeşim, alacak mısın? Hadi arkadaşlar bunlar. Oha, aha aldı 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 aldı. Ne aldı? Ha, Dragon aldı 160'a. Arkadaşlar herkes toplandı arkadaşlar. Benle beraber arkadaşlar 4 kişi. Aha, 2 kişi eksi. 1 kişi kaldı. Herkes gitti. Çok üzgünüm. Her neyse. Evet arkadaşlar, bunları satalım arkadaşlar, sonra geleyim. Ya arkadaşlar oyun beni çıkarttı. Ya şey 20 dakika AFK kaldım arkadaşlar. Ya şu an arkadaşlar boş bir yer bulamıyorum. Heh tamam, sonunda bulduk. Evet arkadaşlar, ama şu an artık sattığımı sattım yani gerçekten şu ikisi kaldı. Onlar da zaten Bakın arkadaşlar, en güçlü rare'ler bile 400. Rainbow 486. Bence çok iyi arkadaşlar, elmas kasarsınız, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 1800 milyon elmas kastım. Yani arkadaşlar bir saat, yani bir gün içinde bile 70 ya 70 ne 70 7 milyar falan kasarsınız arkadaşlar. Yani günde yani çok fazla oynarsınız arkadaşlar. Gerçekten çok kasarsınız. Gerçekten çok güzel satarsınız. Ama şu an arkadaşlar oyundan çıkarttı. Ben de dışarıdaydım arkadaşlar. Şu anda saat 12 oldu. Hani vallahi arkadaşlar hiçbir auto clicker'ı da aldım arkadaşlar. Zıplıyorum zıplıyorum, yok arkadaşlar. Beni atmış, nasıl atmış bir fikrim yok. Belki çalıştırmamışım. Her neyse arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi bence çok güzel elmas kastık. Bence de güzel arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar huge satın almak istiyorsanız benden arkadaş şey isminizi yazın. Arkadaşlar balon 55 değeri 53'e satıyorum. Bunun da 55 herkes 55 değeri 53'e satıyorum. Party Dog ne Party Dog? Elf Dog da arkadaşlar değeri kaçtı ya? 40 aynen. Bunu da 38'e satıyorum arkadaşlar. Yani isteyenler ismini yazsın. Arkadaş isteği göndereyim. Şey arkadaşlar bakın gerçekten almak isteyenler varsa söylesin arkadaşlar. Yani almak istemiyorsunuz veya isminizi koyuyorsunuz, boşu boşuna yapmayın arkadaşlar. İstiyorsunuz koyun arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi valla gerçekten çok güzel elmas kasarsınız. Bence bunu yapmaya devam edin arkadaşlar. Hatta şöyle yine göstereyim nasıl yapacağınızı. İlk önce arkadaşlar server arıyorsunuz. Böyle triple coins bir de triple damage coins serveri buluyorsunuz. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. En iyi karto coins'li petlerinizi atıyorsunuz. Bir tane de chest breaker 3 olsun arkadaşlar. Attıktan sonra arkadaşlar bir kaç verecek? Bence kaç verecek? 1 milyondan az verecek ya. Evet. Yani arkadaşlar böyle bekleyip sonra işte en pahalı yumurtayı açmayın. Bence çok mantıksız olur arkadaşlar. 500 falan verdi. Daha da verecek arkadaşlar eğer şey olursa. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Farm'a gideceksiniz. Bakın yeniden söylüyorum. Farm'a gideceksiniz. Buradan arkadaşlar geleceksiniz. Boostlarınızı falan koyun arkadaşlar. Çünkü Doodle da gelebilir. İnşallah huge de çıkartırsınız arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Çıkan petleri artık siz de fuseleyerek göstermiştim. Evet arkadaşlar, bence video bu kadardı. İnşallah uzun olmamıştır. Dedi şunu hani buradan bir şey çıkar mı? Çıkmaz arkadaşlar. Çıkmaz ya. Dediğim gibi arkadaşlar hepinizi listeye aldım. Yani hepinizi bir listeye aldım. Ve pet atacağım size. Buraya çıkılmıyor. Pet size atacağım. Hepinizi listeye aldım. Hepinize bir şey atacağım. Exclusive atacağım arkadaşlar. İsminizi yazın. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Biraz yavaş olun ya. Abone olmayın. Yani abone olmayın. Vallahi abone olmayın arkadaşlar. GR kazanacaksınız. Ben de arkadaşlar GR kaybetmiş olacağım. Her neyse arkadaşlar. Bence video bu kadardı. Şu an cave'e gidelim. Direkt bug oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şunları bir alayım. Bakın 3, 4 milyon. Yani yaklaşık 5 milyon falan oldu. Bence çok güzel elmas kasarsınız. Neyse arkadaşlar, şunları bir çıkartalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Umarım bu videoyu seversiniz. Abone olmayın. Like atın, isminizi yazın ama abone olmayın. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.